15. Mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Allah'ın adıyla hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. Aziz kardeşim, senin birinci sualin ki sahabeler nazar velayetle müfsitleri neden keşfedemediler? Ta Hulefai Raşidinin üçünün şehadetini netice verdi. Halbuki küçük sahabelere büyük velilerden daha büyük deniliyor. El cevap, bunda iki makam var. Birinci makam dakik bir sırr velayetin beyanıyla sual halledilir. Şöyle ki sahabelerin velayeti, velayeti kübra denilen veraset-i nübüvvetten gelen berzah tarikine uğramayarak doğrudan doğruya zahirden hakikate geçip akrebiyet-i ilahiyenin inkişafına bakan bir velayettir ki o velayet yolu gayet kısa olduğu halde gayet yüksektir. Hakikatları az fakat meziyatı çoktur. Keşif ve keramet orada az görünür. Hem evliyanın kerametleri ise ekserisi ihtiyari değil, ummadığı yerden ikram-ı ilahi olarak bir harika ondan zuhur eder. Bu keşif ve kerametlerin ekserisi de seyr-i sülük zamanında tarikat berzahından geçtikleri vakit adi beşeriyetten bir derece tecerrüt ettiklerinden hilaf-ı adet halata mazhar olurlar. Sahabeler ise sohbet-i nübüvvetin inikasıyla ve incizabıyla ve iksiriyle tarikattaki seyr-i sülük daire-i aziminin tayyına mecbur değildirler. Bir kademde ve bir sohbette zahirden hakikate geçebilirler. Mesela nasıl ki dün geceki Leyle-i Kadr'e ulaşmak için iki yol var. Biri bir sene gezip dolaşıp ta o geceye gelmektir. Bu kurbiyeti kazanmak için bir sene mesafeyi tayyetmek lazım gelir. Şu ise ehli sülûkün mesleğidir ki ehli tarikatın çoğu bununla gider. İkincisi zamanla mukayyet olan cismi maddi gılafından sıyrılıp tecerrütle ruhun yükselip dün geceki Leyle-i Kadri öbür gün Leyle-i İd ile beraber bugünkü gibi hazır görmektir. Çünkü ruh zamanla mukayyet değil. Hissiyat insaniye ruh derecesine çıktığı vakit o hazır zaman genişlenir. Başkalarına nispeten mazi ve müstakbel olan vakitler ona nispeten hazır hükmündedir. İşte bu temsile göre dün geceki Leyle-i Kadr'e geçmek için mertebe-i ruha çıkıp maziyi hazır derecesinde görmektir. Şu sırrı gamızın esası akrebiyeti ilahiyenin inkişafıdır. Mesela güneş bize yakındır çünkü ziyası, harareti ve misali aynemizde ve elimizdedir. Fakat biz ondan uzağız. Eğer biz nuraniyet noktasında onun akrebiyetini hissetsek, aynemizdeki misali olan timsaline münasebetimizi anlatsak, o vasıtayla onu tanısak, ziyası, harareti, heyeti ne olduğunu bilsek, onun akrebiyeti bize inkişaf eder ve yakınımızda onu tanıyıp münasebettar oluruz. Eğer biz bu'diyetimiz noktayı nazarından ona yakınlaşmak ve tanımak istesek, pek çok seyri Fikriye ve sülûk-ü akliye mecbur oluruz ki kavanini fenniye ile fikren semavata çıkıp semadaki güneşi tasavvur ederek sonra mahiyetindeki ziya ve harareti ve ziyasındaki elvan-ı seb'ayı uzun uzadıya tetkikat-ı fenniye ile aldıktan sonra birinci adamın kendi aynesinde az bir tefekkürle elde ettiği kurbiyet-i maneviyeyi ancak elde edebiliriz. İşte şu temsil gibi nübüvvet ve veraset-i nübüvvetteki velayet sırrı akrebiyetin inkişafına bakar. Velayet-i saire ise ekseri kurbiyet esası üzerine gider, birçok meratipte seyr-i sülûke mecbur olur. İkinci makam o hadisata sebebiyet veren ve fesadı çeviren birkaç Yahudiden ibaret değildir ki onları keşfetmekle fesadın önü alınsın. Çünkü pek çok muhtelif milletlerin İslamiyet'e girmeleriyle birbirine zıt ve muhalif çok cereyanlar ve efkar karıştı. Bahusus bazıların gurur-u millileri Hazreti Ömer'in radıyallahu anh darbeleriyle dehşetli yaralandığından seciyeten intikama fırsat beklerlerdi. Çünkü onların hem eski dini iptal edilmiş, hem medarı şerefi olan eski hükümeti ve saltanatı tahrip edilmiş, intikamını bilerek veya bilmeyerek hakimiyeti İslamiye'den almaya hissen taraftar bir suret almış. Onun için Yahudi gibi zeki ve dessas bir kısım münafıklar o haleti içtimaiyeden istifade ettiler denilmiş. Demek o hadisatın önünü almak o vakitteki hayat içtimaiyeyi ve muhtelif efkarı ıslahla olurdu. Yoksa bir iki müfsidin keşfedilmesiyle olmazdı. Eğer denilse Hazreti Ömer'in radıyallahu anh minber üstünde bir aylık mesafede bulunan Sariye namındaki bir kumandanına "Ya Sariye el cebel el cebel, ey Sariye dağ yönüne, dağ yönüne" deyip Sariye'ye işittirip Sevkül Ceyş noktasından zaferine sebebiyet veren keramet kârane kumandası ne derece keskin nazarlı olduğunu gösterdiği halde neden yanındaki katili Firuz'u o keskin nazarı velayetiyle görmedi? El cevap Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın verdiği cevap ile cevap veririz. Haşiye 1. Yani Hazreti Yakup'tan. Haşiye 1. Zi Mısreş buyi pi yerahen şinidi çira der çahi ken'aneş nedidi be goft ahvali ma berqi cihanest demi peyda ve diger dem nihanest gehi ber darumi a'la nişinem gehi ber puşti payi khud nebinem.
Yani Hazreti Yakup'tan sorulmuş ki ne için Mısır'dan gelen gömleğinin kokusunu işittin de yakınında bulunan Kenan kuyusundaki Yusuf'u görmedin? Cevaben demiş ki bizim halimiz şimşekler gibidir. Bazen görünür, bazen saklanır. Bazı vakit olur ki en yüksek mevkide oturup her tarafı görüyoruz gibi oluruz. Bazı vakitte de ayağımızın üstünü göremiyoruz. Elhasıl insan her ne kadar faili muhtar ise de fakat وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ Allah, Allah dilemedikçe siz bir şey dileyemezsiniz sırrınca meşiyet-i ilahiye asıldır, kader hakimdir. Meşiyet-i ilahiye meşiyet-i insaniyeyi geri verir. İzâ câel kaderu umiyel basar. Kader geldiği anda göz kör olur. Hükmünü icra eder. Kader söylese iktidarı beşer konuşmaz. İhtiyari cüz'i susar. İkinci sualinizin meali Hazreti Ali radıyallahu anh zamanında başlayan muharebelerin mahiyeti nedir? Muhariplere ve o harpte ölen ve öldürülenlere ne nam verebiliriz? El cevap, Cemel vakası denilen Hazreti Ali ile Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir ve Ayşe-i Sıddıka radıyallahu teala aleyhim ecmain radıyallahu teala aleyhim ecmain, Allah hepsinden razı olsun, arasında olan muharebe, adalet-i mahsa ile adalet-i izafiyenin mücadelesidir. Şöyle ki Hazreti Ali adalet-i mahsayı esas alıp Şeyheyn zamanındaki gibi o esas üzerine gitmek için içtihad etmiş. Muarızlar ise Şeyheyn zamanındaki Saffet-i İslamiye adalet-i mahsaya müsait idi. Fakat mürûr zamanla İslamiyetleri zayıf, muhtelif akvam hayat-ı içtimaiye İslamiye'ye girdikleri için adalet-i mahsanın tatbikatı çok müşkil olduğundan ehven-ü şerri ihtiyar denilen adalet-i nisbiye esası üzerine içtihat ettiler. Münakaşa-i içtihadiye siyasete girdiği için muharebeyi intac etmiştir. Madem sırf lillah için ve İslamiyet'in menafi için içtihat edilmiş ve içtihattan muharebe tevellüt etmiş, elbette hem katil hem maktul ikisi de ehli cennettir, ikisi de ehli sevaptır diyebiliriz. Her ne kadar Hazreti Ali'nin içtihadı musip ve mukabilindekilerin hata ise de yine azaba müstahak değiller. Çünkü içtihat eden hakkı bulsa iki sevap var, bulmazsa bir nevi ibadet olan içtihat sevabı olarak bir sevap alır. Hatasından mazurdur. Biz de gayet meşhur ve sözü hüccet bir zatı muhakkik Kürtçe demiş ki Ji şerri sahaban meke kalu kil levra cennetine katil ve hem katil. Yani sahabelerin muharebesinde kîlü kal etme, çünkü hem katil ve hem maktul ikisi de ehli cennettirler. Adaleti mahsa ile adaleti izafiyenin izahı şudur ki men katale nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekennema Katelen nase cemi'a, kim bir cana kıymamış veya yeryüzünde bozgunculuk yapmamış bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Ayetin manay işaresiyle bir masumun hakkı bütün halk için dahi iptal edilmez. Bir fert dahi umumun selameti için feda edilmez. Cenab-ı Hakk'ın nazarı merhametinde hak haktır. Küçüğüne büyüğüne bakılmaz. Küçük büyük için iptal edilmez. Bir cemaatin selameti için bir ferdin rızası bulunmadan hayatı ve hakkı feda edilmez. Hamiyet namına rızasıyla olsa o başka meseledir. Adalet izafiye ise küllün selameti için cüz'ü feda eder, cemaat için ferdin hakkını nazara almaz. Ehvenü şer diye bir nevi adaleti izafiyeyi yapmaya çalışır. Fakat adaleti mahsa kabili tatbik ise adaleti izafiyeye gidilmez, gidilse zulümdür. İşte İmam-ı Ali radıyallahu anh adaleti mahsayı şeyheyn zamanındaki gibi kabili tatbiktir deyip hilafet-i İslamiye'yi o esas üzerine bina ediyordu. Mukabilleri ve muarızları ise kabili tatbik değil, çok müşkülatı var diye adalet-i izafiye üzerine içtihat etmişler. Tarihin gösterdiği sair esbab ise hakiki sebep değiller, bahanelerdir. Eğer desen hilafet-i İslamiye noktasında İmam Ali'nin fevkalade iktidarı, harikulade zekası ve yüksek liyakatıyla beraber seleflerine nispeten muvaffakiyetsizliği nedendir? El cevap, o mübarek zat siyaset ve saltanattan ziyade daha çok mühim başka vazifelere layık idi. Eğer tam muvaffakiyeti siyasiye ve tamam saltanat olsaydı şah-ı velayet ünvanı manidarını bir hakkın kazanamayacaktı. Halbuki zahiri ve siyasi hilafetin pek çok fevkinde manevi bir saltanat kazandı ve üstadı kül hükmüne geçti. Hatta kıyamete kadar saltanat-ı manevisi baki kaldı. Ama Hazreti İmam Ali'nin vakayı Sıffin'de Hazreti Muaviye'nin taraftarlarıyla muharebesi ise hilafet ve saltanatın muharebesidir. Yani Hazreti İmam Ali ahkam-ı dini ve hakaik-i İslamiyeyi ve ahireti esas tutup saltanatın bir kısım kanunlarını, siyasetin merhametsiz mukteziyatlarını onlara feda ediyordu. Hazreti Muaviye ve taraftarları ise hayat içtimaiye İslamiye'yi saltanat siyasetiyle takviye etmek için azimeti bırakıp ruhsatı iltizam ettiler. Siyaset aleminde kendilerini mecbur zannedip ruhsatı tercih ettiler, hataya düştüler. Ama Hz. Hasan ve Hüseyin'in Emevilere karşı mücadeleleri ise din ile milliyet muharebesi idi. Yani Emeviler devlet İslamiye'yi Arap milliyeti üzerine istinat ettirip rabıtayı İslamiyeti rabıtayı milliyetten geri bıraktıklarından iki cihetle zarar verdiler. Birisi milel-i saireyi rencide ederek tevhiş ettiler. Diğeri unsuriyet ve milliyet esasları adaleti ve hakkı takip etmediğinden zulmeder.
Adalet üzerine gitmez. Çünkü unsuriyetperver bir hakim millet taşını tercih eder, adalet edemez. El İslamiyetu cebbetil asabiyetel cahiliye la farka beyne abdin habeşiyyin ve seyyidin kureyşiyyin iza eslema. İslamiyet cahiliye ırkçılığını kökünden kaldırmıştır. Müslüman olduktan sonra Habeşli bir köle ile Kureyşli bir efendi arasında fark kalmaz. Ferman-ı kat'isiyle rabıta-i diniye yerine rabıta-i milliye ikame edilmez. Edilse adalet edilmez, hakkaniyet gider. İşte Hazreti Hüseyin rabıta-i diniyeyi esas tutup muhik olarak onlara karşı mücadele etmiş, ta makam-ı şehadeti ihraz etmiş. Eğer denilse bu kadar haklı ve hakikatli olduğu halde neden muvaffak olamadı? Hem neden kaderi ilahi ve rahmet ilahiye onların feci bir akıbete uğramasına müsaade etmiş? El cevap. Hazreti Hüseyin'in yakın taraftarları değil, fakat cemaatine iltihak eden sair milletlerde yaralanmış gururu milliyeleri cihetiyle Arap milletine karşı bir fikri intikam bulunması Hazreti Hüseyin ve taraftarlarının safi ve parlak mesleklerine halel verip mağlubiyetlerine sebep olmuş. Ama kader noktayı nazarında feci akıbetin hikmeti ise Hasan ve Hüseyin ve onların hanedanları ve nesilleri manevi bir saltanata namzet idiler. Dünya saltanatı ile manevi saltanatın cemi gayet müşkildir. Onun için onları dünyadan küstürdü, dünyanın çirkin yüzünü gösterdi. Ta kalben dünyaya karşı alakaları kalmasın. Onların elleri muvakkat ve suri bir saltanattan çekildi. Fakat parlak ve daimi bir saltanat-ı maneviyeye tayin edildiler. Adi valiler yerine evliya aktaplarına merci oldular. Üçüncü sualiniz, o mübarek zatların başına gelen o feci gaddarane muamelenin hikmeti nedir diyorsunuz. El cevap, sabıkan beyan ettiğimiz gibi Hazreti Hüseyin'in muarızları olan Emeviler saltanatında merhametsiz gadre sebebiyet verecek üç esas vardı. Birisi merhametsiz siyasetin bir düsturu olan hükümetin selameti ve asayişin devamı için <clears throat> eşhas feda edilir. Eşhas feda edilir. İkincisi, onların saltanata unsuriyet ve milliyete isnat ettiği için milliyetin gaddarane bir düsturu olan milletin selameti için her şey feda edilir. Üçüncüsü, Emevilerin Haşimilere karşı ananesindeki rekabet damarı Yezid gibi bazılarda bulunduğu için şefkatsiz bir gadre kabiliyet göstermişti. Dördüncü bir sebep de Hazreti Hüseyin'in taraftarlarında bulunuyordu ki Emevilerin Arap milliyetini esas tutup sair milletlerin efradına memalik tabir ederek köle nazarıyla bakmaları ve gururu milliyelerini kırmaları yüzünden milel-i saire Hazreti Hüseyin'in cemaatine intikamkârane ve müşevveş bir niyetle iltihak ettiklerinden Emevilerin asabiyeti milliyelerine fazla dokunmuş, gayet gaddarane ve merhametsizcesine meşhur faciaya sebebiyet vermişlerdir. Mezkür dört esbab zahiridir. Kader noktasından bakıldığı vakit Hazreti Hüseyin ve akrabasına o facia sebebiyle hasıl olan netaici uhreviye ve saltanat-ı ruhaniye ve terakkiyat-ı maneviye o kadar kıymetdardır ki o facia ile çektikleri zahmet gayet kolay ve ucuz düşer. Nasıl ki bir nefer bir saat işkence altında şehit edilse öyle bir mertebeyi bulur ki 10 sene başkası çalışsa ancak o mertebeyi bulur. Eğer o nefer şehit olduktan sonra ona sorulabilse az bir şey ile pek çok şeyler kazandım diyecektir. Dördüncü sualinizin meali ahir zamanda İsa aleyhisselam Deccal'ı öldürdükten sonra insanlar ekseriyetle dini hakka girerler. Halbuki rivayetlerde gelmiştir ki yeryüzünde Allah Allah diyenler bulundukça kıyamet kopmaz. Böyle umumiyetle imana geldikten sonra nasıl umumiyetle küfre giderler? El cevap hadisi sahihte rivayet edilen Hazreti İsa aleyhisselamın geleceğini ve şeriat-ı İslamiye ile amel edeceğini, Deccal'ı öldüreceğini imanı zayıf olanlar istibat ediyorlar. Onun hakikati izah edilse hiç istibat yeri kalmaz. Şöyle ki o hadisin ve Süfyan ve Mehdi hakkındaki hadislerin ifade ettikleri mana budur ki ahir zamanda dinsizliğin iki cereyanı kuvvet bulacak. Birisi nifak perdesi altında Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam inkar edecek, Süfyan namında müthiş bir şahıs ehli nifakın başına geçecek, şeriat-ı İslamiye'nin tahribine çalışacaktır. Ona karşı Ali Beyt-i Nebevi'nin silsile-i nuraniyesine bağlanan ehli velayet ve ehli kemalin başına geçecek. Ali Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani o Süfyan'ın şahs-ı manevisi olan cereyanı münafıkaneyi öldürüp dağıtacaktır. İkinci cereyan ise tabiyyun maddiyun felsefesinden tevellüt eden bir cereyanı nemrudane gittikçe ahir zamanda felsefe-i maddiye vasıtasıyla intişar ederek kuvvet bulup uluhiyeti inkar edecek bir dereceye gelir. Nasıl ki bir padişahı tanımayan ve ordudaki zabitan ve efrat onun askerleri olduğunu kabul etmeyen vahşi bir adam herkese, her askere bir nevi padişahlık ve bir güna hakimiyet verir. Öyle de Allah'ı inkar eden o cereyan efratları birer küçük Nemrut hükmünde nefislerine birer rububiyet verir ve onların başına geçer. En büyükleri ispirtizma ve manyetizmanın hadisatı nev'inden müthiş harikalara mazhar olan Deccal ise daha ileri gidip cebbarane suri hükümetini bir nevi rububiyet tasavvur edip uluhiyetini ilan eder. Bir sineğe mağlup olan ve bir sineğin kanadını bile icat edemeyen aciz bir insanın uluhiyet dava etmesi ne derece ahmakçasına bir maskaralık olduğu malumdur. İşte böyle.
Bir sırada o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsiyeti maneviyesinden ibaret olan hakiki İsevilik dini zuhur edecek, yani rahmet-i ilahiyenin semasından nüzul edecek, hali hazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tasaffi edecek, hurafattan ve tahrifattan sıyrılacak, hakaik-i İslamiye ile birleşecek, manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'e inkılap edecektir. Ve Kur'an'a iktida eden o İsevilik şahs-ı manevisi tabi ve İslamiyet tabi ve İslamiyet metbu makamında kalacak. Dini hak bu iltihak neticesinde azim bir kuvvet bulacaktır. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrıyken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet ittihat neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak. İstidadında iken alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahs-ı İsa aleyhisselam o dini hak cereyanının başına geçeceğini bir muhbir-i sadık, bir kadir-i külli şeyin vaidine istinat ederek haber vermiştir. Madem böyle, madem haber vermiş haktır. Madem kadir-i külli şey vaat etmiş elbette yapacaktır. Evet, her vakit semavattan melaikeleri yere gönderen ve bazı vakitte insan suretine vaz eden Hazreti Cebrail'in Dıhye suretine girmesi gibi ve ruhanileri alemi ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiren, hatta ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarını cesedi misaliyle dünyaya gönderen bir Hakim-i Zülcelal Hazreti İsa Aleyhisselam'ı İsa dinine ait en mühim bir hüsnü hatimesi için değil semai dünyada cesediyle <clears throat> bulunan ve hayatta olan Hazreti İsa belki alem-i ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten ölseydi yine şöyle bir netice-i azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değil, belki onun hikmeti öyle iktiza ettiği için vaat etmiş ve vaat ettiği için elbette gönderecek. Hz. İsa aleyhisselam geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Onun mukarreb ve havası nuru iman ile onu tanır, yoksa bedahet derecesinde herkes onu tanımayacaktır. Sual, rivayetlerde gelmiş ki Deccal'ın bir yalancı cenneti var. Hatta kendine tabi olanları ona atar. Hem yalancı bir cehennemi var. Tabi olmayanları ona atar. Hatta o kendi merkebinin de bir kulağını cennet gibi, bir kulağında cehennem gibi yapıyormuş. Azameti bedeniyesi bu kadardır, şu kadardır diye tarifat var. El cevap, Deccal'ın şahsı surisi insan gibidir. Mağrur, firavunlaşmış, Allah'ı unutmuş olduğundan suri cebberane olan hakimiyetine uluhiyet namını vermiş bir şeytan ahmaktır ve bir insanı dessastır. Fakat şahsı manevisi olan dinsizlik Cereyan-ı azimi pek cesimdir. Rivayetlerde Deccal'a ait tavsifat-ı müthişe ona işaret eder. Bir vakit Japonya'nın başkumandanının resmi bir ayağı Bahr-ı Muhit'te, diğer ayağı 10 günlük mesafedeki Port Arthur kalasında tasvir edilmiş. O küçük Japon kumandanının bu surette tasviriyle ordusunun şahs-ı manevisi gösterilmiş. Ama Deccal'ın yalancı cenneti ise medeniyetin cazibedar lehviyatı ve fantaziyeleridir. Merkebi ise şimendifer gibi bir vasıtadır ki biri başında ateş ocağı, bir başında ateş ocağı bulunur. Kendine tabi olmayanları bazen ateşe atar. O merkebin bir kulağı yani diğer başı cennet gibi tefriş edilmiş, tabi olanları oraya oturtur. Zaten sefih ve gaddar medeniyetin mühim bir merkebi olan şimendifer, ehli sefahat ve dünya için yalancı bir cennet getirir. Biçare ehli diyanet ve ehli İslam için medeniyet elinde cehennem zebanisi gibi tehlike getirir, esaret ve sefalet altına atar. İşte İseviliğin dini hakikisi zuhur ile ve İslamiyet'e inkılap etmesiyle çendan alemde ekseriyeti mutlakaya nurunu neşreder. Fakat yine kıyamet kopmasına yakın tekrar bir dinsizlik cereyanı baş gösterir, galebe eder ve el hukmu lil ekser kaidesince yeryüzünde Allah Allah diyecek kalmayacak. Yani ehemmiyetli bir cemaat küre-i arzda mühim bir mevkiye sahip olacak bir surette Allah Allah denilmeyecek demektir. Yoksa ekaliyette kalan veyahut mağlup düşen ehli hak kıyamete kadar baki kalacak. Yalnız kıyametin kopacağı anında kıyametin dehşetlerini görmemek için bir eser rahmet olarak ehli imanın ruhları daha evvel kabzedilecek. Kıyamet kafirlerin başına kopacaktır. 5. sualinizin meali, kıyametin hadisatından ervah-ı bakiye müteessir olacaklar mı? El cevap, derecatlarına göre müteessir olacaklar. Melaikelerin tecelliyatı kahriyede kendilerine göre müteessir oldukları gibi müteessir olurlar. Nasıl ki bir insan sıcak bir yerdeyken hariçte kar ve tipi içinde titreyenleri görse akıl ve vicdan itibariyle müteessir olur. Öyle de zişuur olan ervah-ı bakiye kainatla alakadar oldukları için kainatın hadisat-ı azimesinden derecelerine göre müteessir olmalarını, ehli azap ise elem kârane, ehli saadet ise hayret kârane, istigrab kârane, belki bir cihette istibşar kârane teessüratları bulunmasını işaret-ı Kur'aniye gösteriyor. Zira Kur'an-ı Hakim her zaman kıyametin acayibini tehdit suretinde zikrediyor, göreceksiniz diyor. Halbuki cismi insani ile onu görenler kıyamete yetişenlerdir. Demek kabirde cesetleri çürüyen ervahların da o tehdidi Kur'aniye'den hisseleri var. 6. sualinizin meali, kullu şeyin Helikun illa vecehehu. Onun zatından başka her şey yok olacaktır. Bu ayetin ahirete, cennete, cehenneme ve ehillerine şumulu var mı yok mu? El cevap. Şu mesele pek çok ehli tahkik ve ehli keşif ve ehli velayetin medarı bahsi olmuş. Şu meselede söz onlarındır. Hem de şu ayetin çok genişliği ve çok meratibi var. Ehli tahkikin bir kısmı ekseri, bir kısım ekseri, bir kısmı ekseri demişler ki alem bekaya şumulu yok. Diğer kısmı ise ani olarak onlar da az bir zamanda bir nevi helakete mazhar olurlar. O kadar az bir zamanda oluyor ki fenaya gidip gelmiş hissetmeyecekler. Ama bazı müfrit fikirli ehli keşfin hükmettikleri fenayı mutlak ise hakikat değildir. Çünkü zat-ı akdes ilahi madem sermedi ve daimidir, elbette sıfatı ve esması dahi sermedi ve daimidirler. Fakat sıfatı ve esması daimi ve sermedidirler. Elbette onların ayneleri ve cilveleri ve nakışları ve mazharları olan alemi bekadaki bakiyat ve ehli beka fenayı mutlaka biz zarure gidemez. Kur'an-ı Hakim'in feyzinden şimdilik iki nokta hatıra gelmiş, icmalen yazacağız. Birincisi, Cenab-ı Hak öyle bir kadir-i mutlaktır ki adem ve vücut kudretine ve iradesine nispeten iki menzil gibidir. Gayet kolay bir surette oraya gönderir ve getirir. İsterse bir günde, isterse bir anda oradan çevirir. Hem adem-i mutlak zaten yoktur. Çünkü bir ilmi muhit var. Hem daire-i ilmi ilahinin harici yok ki bir şey ona atılsın. Daire-i ilim içinde bulunan adem ise adem-i haricidir ve vücudu ilmiye perde olmuş bir ünvandır. <clears throat> Hatta bu mevcudat-ı ilmiyeye bazı ehli tahkik ayan-ı sabite tabir etmişler. Öyleyse fenaya gitmek muvakkaten harici libasını çıkarıp mahiyetleri bir vücudu harici libasını çıkarıp vücudu maneviye ve ilmiye girmektir. Yani halik, helik ve fani olanlar vücudu hariciyi bırakıp mahiyetleri bir vücudu manevi giyer, daire-i kudretten çıkıp daire-i ilme gider. İkincisi, çok sözlerde izah ettiğimiz gibi her şey mana ismiyle ve kendine bakan vecihte hiçtir. Kendi zatında müstakil ve bizatihi sabit bir vücudu yok ve yalnız kendi başıyla kaim bir hakikati yok. Fakat Cenab-ı Hakk'a bakan vecihte ise yani manayı harfiyle olsa hiç değil. Çünkü onda cilvesi görünen esma-i bakiye var, ma'dum değil. Çünkü sermedi bir vücudun gölgesini taşıyor. Hakikati vardır, sabittir, hem yüksektir. Çünkü mazhar olduğu baki bir ismin sabit bir nevi gölgesidir. Hem kulli şeyin helikün illa veçhe, onun zatından başka her şey yok olacaktır, helak olacaktır. İnsanın elini masivadan kesmek için bir kılınçtır ki o da Cenab-ı Hakk'ın hesabını olmayan fani dünyada fani şeylere karşı alakaları kesmek için hükmü dünyadaki faniyata bakar demek. Allah hesabına olsa, manayı harfiyle olsa, liveçlillah olsa masivaya girmez ki kullu şeyin helikün illa veçheh.
Vecehehu, kılıncıyla başı kesilsin. Elhasıl eğer Allah için olsa, Allah'ı bulsa gayır kalmaz ki başı kesilsin. Eğer Allah'ı bulmazsa ve hesabıyla bakmazsa her şey gayırdır. Kullu şeyin helikun illa vecehehu, kılıncını istimal etmeli, perde yırtmalı, ta onu bulmalı. El baki huvel baki, baki yalnız Allah'tır. Said Nursi.